Müşteri, tedarikçi veya personel onayı nasıl alınır? Müşteri tedarikçi onayı almak için ana sayfada bulunan soldaki kırmızı butona tıklayın. Personel onayı almak için sağdaki sarı butona tıklayın. Onay işlemleri üç adımdan oluşmaktadır. İlk adım olarak ilgili kişinin telefon numarasını girip Kontrol et butonuna tıklayınız. İkinci adımda açık rıza metni ve aydınlatma metinlerinizden en az birer adet işaretleyip kayıt yapılacak kişinin bilgilerini de girdikten sonra Gönder butonuna tıklayınız. Bu esnada ilgili kişinin telefonuna onay kodu S M S olarak gönderilir. Üçüncü adımda S M S kodu girilir ve kaydet butonuna tıklanır. Hatalı kod girildiğinde sistem uyarı verir. Doğru kod girildiğinde kayıt işlemi tamamlanmış olur.